Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplayacağız.
Hazırsanız başlıyoruz.
Hikaye distopik bir yapıya sahip olmasına rağmen İstanbul'da geçiyor. Bilindik yerlerin düşünülmedik halleri izleyiciyi şaşırtıyor. Sizin çekim sırasında en etkilendiğiniz sahne ve mekan neresi oldu?
Yani Karaköy altıncı bölgede Karaköy'ü ilk gördüğüm an, yani garip bir gündü o gün. Metro çıkış sahnesini çektiğimiz gün her, yani çok fazla bir hazırlık vardı.
Evet, evet.
Hani duvarlar, yani çok fazla şey hazırlanmıştı gerçekten ve o bildiğimiz, daha önce görüp geçtiğimiz, yürüdüğümüz yerleri tekrar öyle görmek çok garip hissettiriyor gerçekten insana.
Evet, evet. Benim için de aynısıydı galiba.
Tersane ve vapurlar herhalde yani. Ki o vapurlar bitmiş biliyor musunuz? Ve şu anda evet evet şu anda yani Boğaz sularında seyir seferdeler yani.
Son biz yakaladık. Vay.
Ve çok enteresan değil mi yani? Ha, o kadar büyük bir zaman geçmiş yani biz işe başlayınca.
Yayınlanana kadar.
<laughs> Ben bir de o bölgeleri yürüyerek gezdim yani. Yani siz vasıta ama ben hep yürüdüm yani.
Ben de yürüdüm ama ben de az yürümedim.
Atışırız.
Sizin rahatsız olduğunuz halde değiştiremediğiniz bir huyunuz var mı? Sevmediğiniz bir şarkıyı ağzınıza takıldığı için defalarca söylemek bile olabilir. Yani rahatsız olup değiştiremediğim var, çok huyum var.
Bir tane söyler misin?
Uyanamıyorum ben. Yani çok zor uyanıyorum. Yani uyanıyorum ama yataktan kalkamıyorum. Yani yataktan <laughs> kalkabilen insanlara, hani böyle az uyuyorum ben, hemen uyanırım, bir tıkırtıya uyanırım diyen insanlara hep özenmişimdir.
Ben de yatmadan yemek yiyorum hep.
Of, ben de çok severim ya.
Yani hep yapmamam gerektiğini biliyorum ama yapıyorum.
Ben de.
Tamam işte yani bir sonraki sezonun şeyleri, konuları çıktı.
Yapma.
Uyanamayan kadın, <laughs> yatmadan yemek yiyen adam. <laughs> Enteresan, enteresan.
Bunlar benim distopyam.
Evet.
<laughs> Bunlar benim distopya.
Kırdığınız en büyük pot nedir? Benim işim ya bu. <laughs> Bu da denmez.
Hakikaten sana çıkması da enteresan ya.
İnanılmaz sana denk gelmiş.
Bu da denmez, yapılmaz ya dediğiniz son şey. <laughs> Çok seksiyim demem. <laughs> Bana.
Aynı zamanda gotik.
Ve gotik.
<laughs> Hem gotik.
Çok seksi.
Hem
Hayır, kendimi överken pot kırdım. <laughs> Kendimi beğendiğim ortaya çıktı. Yanlışlıkla kendimi sevdim ama neyse ne.
Ben pot kırmanın dışında mesela gülünmemesi gereken her yerde gülmek gibi bir, bir şeyim var benim.
Kavanozu alayım. Bu arkadaşlar böyle hani soru cevap bir şey değil. Buradan çekiyorsunuz, bir şey soruyorsunuz. Bu yıl seyrettiğiniz e, ve çok beğendiğiniz bir oyunu söyler misiniz demiş arkadaşımız. Daha çok da çok yeni gittiğim ve çok etkilendiğim e, Türk tiyatrosunun en iyi oyunlarından bir tanesi. Ferhan Usta'nın, Ferhan Şensoy'un yazdığı Şahları da Vururlar oyununa gittim ve çok beğendim. Tavsiye ediyorum arkadaşım. Ayrıca tiyatroya olan merakından, e, ilginden de çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Ne güzel ya, tam da çekmişim ha.
Size garip gelen Türk adetleri neler?
<laughs>
Biz turist grubuyuz. <laughs>
<laughs>
Türk ne sevinmiyor sen? Türkler ne yapıyor şey yapıyor?
Ya tam olarak adet değil de mesela ben şeye şeye takılıyorum.
Adet değil de alışkanlıklar falan olabilir belki.
Mesela ben hep saçım ıslak geziyorum. Herkes hep uyarıyor hasta olacaksın diye ama halbuki yurt dışında öyle bir şey yok mesela. <laughs> Yani, yani sadece
Avrupa'da <laughs> Avrupa'da çok
Nasıl?
Türkiye'dekiler hasta.
normal. Islak saç acayip güzel.
Islak mı geziyorlar onlar?
Abi onlar saçlarını kurutmayınca hasta olmuyor. Bu Türkiye'de öyle. Biz öyle alıştığımız için
Ama bu bizim
E, Türkiye'de
oluyor.
ama bu bizim ayıbımız mı?
öyleyse Türk geleneği oluyor zaten bu.
Hayır.
Bu gelenek adet
Abi böyle
Yani bu
değil ki o zaman.
gelenek...
Avrupa geleneğinden bahsetmiyor ki. Türkiye'de
Hayır mesela işte
Abi ben de bize garip gelen geleneklerimizden birini
ıslak saçla çıkarsan hayatım niye garip
tamam
söylüyorum.
gelsin ya?
Ben kalkayım
ya
Allah Allah.
abi.
En abuk alışkanlığınız. <laughs> Benim var. Ben çok böyle her, <laughs> her şeyi aynı anda <laughs> masadan götürmek istiyorum.
her şeyi aynı anda masadan götürmek istiyoruz. Nereye?
Yani hani iki kere gidip gelmek değil de.
Ha bütün hepsini masayı toplarken anladım.
Evet.
Flört için geçerli değildir bu inşallah.
Ya. Hayır böyle yani her şeyi aynı anda hani bütün bardakları, bütün tabakları aynı anda alabilmeye çok zorluyorum kendimi.
Götürmek istiyorsun.
Orada çok vakit harcıyorum yani.
E tepsi götür.
Yolun karşısında otobüs durağında çok beğendiğin birini gördün. Nasıl laf atarsın? Adam yolun karşısında.
Oradan otobüs geçmiyor yalnız dersin sen.
Cücük! Bilmem. <laughs> Bilmiyorum. Yok yanına giderim ben ya. Beni trafik gelir.
Canlandırmaya mı çalışıyorsun şu an?
Evet öyle yaptım. <laughs> Herkes şoka girdi. Yok. Ben yanına giderim ya. Konuşurum. Adam gibi konuşurum ben. Kulağına fısıldarım.
Tamam.
Afşin Kum'un ödüllü kitabı Sıcak Kafa'yı okudunuz mu? Okudum.
Hazal, öncelikle bebek gibisin gerçekten. Şule karakterini oynarken seni en çok ne zorladı?
Sadece Şule karakteri dışında ilk olarak o dünyaya, o distopyaya, hani her şeyin çok, e, ya konuşulan her şeyin çok önemli, çok elzem, çok acil ve çok büyük oluşu beni zorladı. Yani kimse birbirine gelip nasılsın, ne haber demiyor ya, hani öyle bir hayat değil ya.
Hı hı.
Birbirimize söylediğimiz her şey çok önemli, çok büyük. E, ona alışmak zordu.
Hepiniz sıcak kafayı izlemek için en az bir neden sayabilir misiniz?
Dünya ile meselem var.
Abuklamanın ne olduğunu görmenizi isterim.
Umudun ne olduğunu görmenizi isterim ben.
İzleyin işte ya.
Distopik bir dizide oynamanın sizde nasıl bir etkisi oldu? Dizi çekiminde sizi en çok zorlayan şey neydi? Yani demin söylediğim şey zaten geçerli. Onun dışında
Çıkmıyor bir şey.
Bir şey çıkmadı senden, ben devam edeyim. Ben ben bir şey geliyor gibi.
ben girersiniz diye bekliyorum umutla.
Ha tamam, tamam.
<laughs>
<clears throat> Hayatımda yani oynadığım projeler içerisinde en etkilendiğim, en şaşa kaldığım prodüksiyonlardan biri herhalde. Hatta prodüksiyon diyebilirim.
Doğru, benim de öyle.
İzleyince herkes zaten e, görecek. Görsel şöleni muazzam dediğimiz cümlenin tamamen içini dolduruyor. Dolayısıyla e, koca bir şehir bir tiyatro sahnesi gibiydi. E, özellikle dışarıda, yani sokaklarda oynadığımız sahnelerde.
E, kalabalık bir yardımcı oyuncu e, kitlesiyle e, böyle tek bir derdi ve sahneye bağırmak çok heyecan vericiydi.
Evet, kesinlikle.
Beni çok etkiledi o mesela. Ama soru böyle bir şey dedim. Ben cevap verdim şu an.
Bence oldu.
<laughs> Tamam, okey. Sizce Sıcak Kafa'yı diğer yerli bilim kurgu işlerinden ayıran şey nedir?
Çok daha umut ve hüzün aynı zamanda barındıran bir hikaye olması. Hani distopya dediğimiz şey evet çok karanlık bir şey ama bir yanında çok aydınlık bu hikayenin.
Evet, yani bize özgü, bizim kültürümüze özgü bir distopya olması.
Evet.
Yani bence ülkede zaten bilim kurgu e, projeleri Türkiye'de uzun yıllardır yoktu. Zaten böyle distopik hikayede e, ilk defa yapıldı. E, bununla ilgili denenmiş, yani epik çok fazla yine iş var ama distopik böyle bir sahayı prodüksiyon anlamında da yaratmak teknoloji bakımından da ilk güçlü büyük proje olduğunu e, düşünüyorum.
Evet, çok kıyaslanabilecek bir
Evet.
Kıyaslanabilecek bir e, şey değil yani.
karşılığı yok şu an yani.
Zaten tam olarak bir bilim kurgu değil, apokaliptik bir şey anlatıyor aslında.
Değil, evet.
Tam bir bilim kurgu değil bu.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Süper Lig şampiyonu kim olur diye sormuş. Tabii ki Fenerbahçe arkadaşlar.
<laughs> Bir anda.
<laughs> Ya çok tatlı sorular geliyor bana. Neyse e, soruya gelelim. Sıcak Kafa senaryosu size geldiğinde ilk ne düşündünüz? Bu ne abuk subuk bir dizi ya dediniz mi? <laughs> Yani abuk sabuk bir dizi çekmek de çok zor. Yani ayakları yere basan. E, açıkçası senaryoyu ilk okuduğumda bana gelen duygu şuydu. Vay be, yani böyle projeleri Türkiye'de çekme cesaretini gösteren yapım şirketleri de var, yapımcılar da var demek ki. Böyle bir hikayeye, böyle bir senaryoya göz kırpan, onun arkasında duran insanlar var demek ki dedim. Ee, bunu deme, yani deme sebebimi de e, bence Sıcak Kafa'yı izlediğinizde daha çok anlayacağınızı düşünüyorum. Beni ilk şaşırtan o oldu. Çünkü e, Türkiye'de genel geçer dizi senaryoları hemen hemen birbirine yakın işlerdir. Ben de onların <laughs> birçoğunda oynadım. E, ama burada yalnızca bir drama değil, e, aslında e, bir sosyolojik bakış, felsefi bir tarafı da olan bir hikaye izleyeceksiniz. O yüzden beni e, şaşırttı. Bu abuk subukluk meselesini de biraz aydınlatalım. E, abuk subuk bir durum yok ortada. Yalnızca bir hastalığın ismi gibi düşünün bunu. E, senaryo çok aklı başında, yaşananlar çok abuk subuk diye düşünelim. E, böyle cevaplıyorum ben. Buyurun Osman Bey.
Dizide acıyı zevke dönüştüren bir haptan bahsediliyor.
Anlatmak ister misin?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Siz hangi duyguyu neye dönüştürmek isterdiniz?
Arkadaşlar o hap şöyle. E, biz Covid yani pandemi döneminde çektiğimiz için zaten sabahleyin herkesin elinde işte vitaminler, ilaçlar vesaire, aman oyuncular hasta olmasın diye ana, değil mi? Ana ilacımız oydu.
Evet.
Tabii.
Ama hikayeyle ilgili onu sen söyle Osman.
Şimdi e, evet, böyle bir haptan bahsediliyor. E, Hangi duyguyu neye dönüştürmek isterdiniz? Yani öfkeyi biraz sevgiye dönüştürebilseydim mutlu olurdum.
Of be. Hazal'da erken <laughs> erken uyanabilmek için. Değil mi? Öyle uyanabilmekle ilgili bir şey.
Tek dileğim oymuş değil mi?
<laughs>
<laughs> Sadece. Beşinci bölümün sonunda kadroya muhteşem bir oyuncu dahil oluyor. Haluk Bilginer'le oynamak nasıl bir deneyimdi? Ben ilk defa oynadım Haluk abiyle ve gerçekten yani o setteki tavrından tut, sahnedeki etkileyiciliği, yani sahnede göz göze gelmek bile yetiyor gibi bir şey aslında. Yani göz, hani baktığında ne oynayacağını hissediyorsun ve anlıyorsun gibi.
Evet, büyük bir usta yani.
Çok çok güzel bir tecrübeydi, evet.
Ya benim yaklaşık işte iki ay boyunca ilk dönem Haluk abinin sahneleri yoktu. Sonra geldi. Biz iki aydır uğraşıyoruz, didiniyoruz. Günlerce yani artık onun içindeyiz ve yeni yeni böyle hani tam adapte olmuş ve artık hani akıyor durumdayız. Ama Haluk abi geldi, giyindi, saçlarını dağıttı, makyajını yaptı, geçti, durdu, oldu. Yani muhteşem bir şeydi bunu izlemek. Ona da söyledim bunu. O yüzden beni en çok etkileyen kısmı buydu galiba.
Aileniz salgın bir hastalığa yakalansa ve bu hastalığa yakalananlar bir daha göremeyeceğiniz bir karantinaya alınıyor olsa, ailenizi saklar mısınız yoksa bu hastalığın iyileşmesi için onların denek olmasına izin verir misiniz? Hepsini denek yaparım ben. Hepsini gönderirim ya. Bir kere geliyoruz hayata, ben de merak ediyorum yani. Bir de bana fırsat verilmiş yani, bana soruluyor sülalemle ilgili. Bunları gönderelim mi, bunlar kalsın mı falan. E bir deneyin derim yani, ne olacak? Bir kereden bir şey olmaz ya.
Ne evlatlar, ne ne evlatlar.
Annem dışında herkesi gönderirim ben.
Şu ana kadar aldığınız en abuk D M nedir ya?
Direct message.
Instagram'dan mesaj al.
Ha ya ben oraya pek bakmıyorum ya. Buna siz cevap verin. Siz cevap verin.
Ya normal özel mesaj gönderiyor sana işte.
Özel tamam. Yok ben, ben o ya evet or, orayı kullanmıyorum pek.
Göndermiyor, den- deneyimin yok. Kapalı, bizim de kapalı.
Sen söyle.
Kapalı.
Senin de kapalı. Sen Hazal, senin açıktır kesin.
Aa.
Kesin açıktır ya abi. Hayır, şunun için açıktır. Yani sosyal medyayı aktif kullandığı için söylüyorum.
Ee, kullanıyorum açık yani ya aslında çok var yani.
Ya evlenme teklifleri falan var mı?
Var var dolu ya, neler var yani.
<laughs>
Evet, Enes iki yüz otuz dörtten gelmiş. Binlerce insanın akıbeti, yani bir salgın hastalığın çözümü sadece sizin bedeninizde olsaydı bilime kendinizi adar mıydınız yoksa denek olmamak için kaçar mıydınız? Ya kendime adayacağım bilimin kime ve neye hizmet ettiğine göre değişir bu sorunun cevabı.
Ya acayip böyle
Evet.
Nasıl?
şeydi yani, rütbelerle doldu biliyor musun?
<laughs> Evet.
Üstün rütbeden göremiyorum şu an bu cümleden seni.
Parlıyor ışıklar.
Osman! Osman!
Sizin distopyanızda neler var?
Hepimiz bu kavanozda bu sorudan <laughs> kaçtık ve sonunda geldi.
Distopyanızda. <laughs> Ben de kaçtım demin, bıraktığım buydu. Yani daha böyle basit cevaplayayım. Benim distopyam çok zifiri karanlık bir dünya olurdu. Ben çünkü karanlıktan korkuyorum. Yani kör olacağımı sanıyorum gözümü açınca. O yüzden en büyük distopyam bu olurdu.
Ne distopyası ya? Ütopyası olur insan.
Distopya, filmde filmde ne şey distopyası?
Rüyalarınızı hatırlar mısınız ve rüyalarınız çıkar mı, gerçeğe dönüşür mü? Rüyalar gerçek olsun. <laughs> Şarkı söyleyesim geldi. Vallahi bilmiyorum yani rüyalarımı hatırlar mıyım? Ya hatırlarım çünkü dehşet verici şeyler olduğunda, yani prodüksiyon maliyeti yüksek rüyalar gördüğümde e, onları hatırlıyorum, etkisinde kalıyorum. Haydarpaşa tren garının üstünden bir atla uçuyorum denize falan, bunları hatırlıyorum yani. Böyle güzel şeyler oluyor da gerçeğe dönüşmesin bence. Yani öyle şey <laughs> hareketler yapmayayım diyorum. Sen rüyalar görür müsün? Gerçek çıkar mı?
Görürüm, hatırlarım, gerçek çıkmaz ama yani benim o rüyadan ne anladığım gerçek çıkar.
Hmm.
Teşekkürler Freud. Kavanozu <laughs> sana veriyorum.
Senin Şevket abi?
Çıkmaz.
<laughs> Anlatmanı bekliyorum.
<laughs> Neden çıkmadı bununla ilgili düşüncelerim falan.
<laughs> Yok, yok.
Neden çıkmadı?
Bu, bu konulara bence böyle çıkmıyor yani, öyle abuk subuk rüyalar görüyorum ki yani çıkmıyor yani.
Onlar yok.
Bence de yani çıkmasın da
Çıkmasın zaten.
Çıkmasın abi aman.
zaten hani. Ama hani bazen de bir çıksa diyorsun yani.
Bak.
Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevapladık. Umarız güzel cevaplar vermişizdir. E, diziyi izlemeyi unutmayın.
Sıcak Kafa Netflix'te.
Sıcak Kafa Netflix'te.
Evet, yayında.
İzleyin.
Evet, izleyin.
Yayında.
iki Aralık iki bin yirmi iki Sıcak Kafa.
Den beri, den beri,
Den beri.
Netflix'te.
den beri.
iki Aralık
Yayında.
Sıcak Kafa.
Netflix'te.
yayında.
iki Aralık iki bin yirmi iki.
Sıcak Kafa. Netflix'te.
<laughs>